Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizlerden ricamızdır kanalımıza abone olmayı ve videolarımızda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda polis adayları için e, birkaç tane e, ön sağlık mülakatı ile ilgili sorular cevaplayacağız arkadaşlar. Şunu da hatırlatmış olayım. Daha önceki sözlü mülakatıyla ilgili yayınladığımız videonun altındaki bütün sorular arkadaşlar önümüzdeki hafta sonuna kadar, bu hafta sonuna kadar yani sorularla birlikte cevapları da yeni bir video ile yayınlayacağız arkadaşlar. Bu yüzden bizleri takipte kalmayı unutmayın. Birkaç tane ön sağlıkla ilgili soru cevaplayacağım. Ee, ve ondan sonra da biliyorsunuz önümüzde sözlü mülakat var, spor mülakatı var. Özellikle sözlü mülakatla ilgili önemli hatırlatmalarda bulunacağım arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç tane ön sağlıkla ilgili soru cevaplayalım öncelikle. Yorumlarda genelde e, kola yakından mı bakıyorlar, ele yakından mı bakıyorlar gibi sorular var arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ben size buradan göstereyim. Kollarda titreme vesaire herhangi bir durum var mı diye şu şekilde bakıyorlar arkadaşlar. Kollarınızı kaldırıyorsunuz doksan derece uzatıyorsunuz ya da şu şekilde duruyorsunuz arkadaşlar. Elinizde titreme var mı vesaire herhangi bir durum söz konusu mu? En, e, elenmeye engel olacak herhangi bir durum söz konusu mu? Buna bakıyorlar arkadaşlar. Sizi bu şekilde bekletiyorlar tabii ki. Özellikle titremeye e, bakmak için arkadaşlar. Kollara bu şekilde bakıyorlar. E, ondan sonra arkadaşlar renk körlüğüne ellerine bir tane kitap var. Renk, e, renklerin içinde sayılar yazıyor. Çeviriyorlar. Siz oradan renk körlüğü testine giriyorsunuz. Arkadaşlar ondan sonra e, vücut kitle indeksi arkadaşlar on sekiz ile yirmi yedi arasında olmalı arkadaşlar. Aksi takdirde eleniyorsunuz. Özellikle bir de boyla ilgili sorular var arkadaşlar. Ben de gitmeden önce kulaktan duyma bilgilere sahiptim. Makinanın bir iki santim, üç santim e, kısa ölçtüğünü, çıkardığını düşünüyordum. Bununla ilgili düşüncelerle, ön yargıyla gidiyordum arkadaşlar, gittim. Ancak arkadaşlar makine dijital. Zaten üzerinizde şorttan başka hiçbir şey yok arkadaşlar. E, makine dijital bir şekilde e, ölçüyor. E, daha önceki videomda belirtmiştim. Bunda da tekrar belirteyim arkadaşlar. Makinenin önüne dikeldiğinizde çıplak ayakla ve dik durduğunuzda makinenin e, ön kısmı, üst kısmında şu şekilde e, el genişliğinde bir aparat var arkadaşlar. Bu aparat otomatik olarak kafanıza dokunuyor ve kalkıyor arkadaşlar. Hiç beklemiyor. E, dijital bir şekilde ölçüyor.
Ve makinenin çıkarttığı kağıdı zaten size veriyorlar. Arkasına isim, soyisim ve imza attırıyorlar. Ee, arkadaşlar manuel bir ölçüm yapılmıyor. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yorumlar kısmındaki bütün soruları sorularla birlikte cevaplarda e, yeni bir videomuzda paylaşacağız arkadaşlar. Sorunuz olursa siz yine sormaya, eklemeye devam edin arkadaşlar. Hafta sonuna kadar o videomuzda yüklemiş oluruz. Ee, gelelim arkadaşlar sözlü mülakata. Önümüzde sözlü mülakat ve spor mülakatı var polis adayları için. pomem polis adayları için. Arkadaşlar şimdi e, sözlü mülakatı biliyorsunuz ki gerçekten e, biz polis adayları için önemli. E, şimdi rakamlara takılmayın. Örnek veriyorum beş bin kişi alınacak ama e, sınav başvurusu iki yüz bin. Rakamlara takılmayın arkadaşlar. E, bu yüzden gerçekten hedefimizi yüksek tutalım. E, çok ciddi bir e, sınav karşısındayız. Çok ciddi bir yarış karşısındayız. Bu yüzden önemli hatırlatmalarda bulunacağım ve e, bunu da arkadaşlar tekrar bir video ile sizlerle paylaşırız. Arkadaşlar şimdi sözlü mülakata girdiğimizde sözlü mülakatta size, yani bize, biz polis adaylarına inşallah e, felsefi bir terim sorabilirler. Matematik bir terim sorabilirler. Türkçe bir terimi sorabilirler. Herhangi bir alan ve dalla ilgili, biyolojiyle ilgili vesaire herhangi bir şeyle e, ilgili bir terim sorabilirler arkadaşlar. Bunu herkesin ya da hepimizin bilmemesi gayet normal. Bu gayet normal karşılanır. Çünkü e, tutmuş bana felsefeyle ilgili bir terim sormuş. Bilemeyebilirim. Gayet normal. Her şeyi bileceğiz diye de bir e, kanun yok. Dolayısıyla arkadaşlar ancak bazı şeyler var ki bilmeseniz, bilmezsek yani kusura bakmayalım, geçemeyiz. Böyle bir gerçek var arkadaşlar. Ee, buradan üç beş madde söyleyeceğim ben bunlarla ilgili. Daha geniş kapsamlısını sorularıyla ve cevaplarıyla birlikte tekrar video olarak paylaşırız. Arkadaşlar polis sözlü ön mülakatına geldik. Polis sözlü mülakatına geldik arkadaşlar. bir. on beş Temmuz'la ilgili, on beş Temmuz darbe girişimiyle ilgili bir soru geldiğinde herhangi bir düşüncemiz yoksa, karşı tarafa vereceğimiz herhangi bir cevabımız yoksa eleniriz arkadaşlar. iki. Fırat Kalkan Operasyonu. Herhangi bir düşüncemiz, görüşümüz ya da bilgimiz yoksa, soru geldiğinde bize susup kalıyorsak ya da kekelemeye başlarsak arkadaşlar kalırız arkadaşlar. üç. S dört yüz ile ilgili herhangi bir bilgimiz, yorumumuz, düşüncemiz olmazsa arkadaşlar kalırız.
Dost acı söyler. Maalesef bunlar gerçek arkadaşlar. F otuz beş krizi. Bununla ilgili hiçbir şey söyleyemezsek soru geldiğinde kalırız arkadaşlar. Pençe Harekatı Operasyonu. Bununla ilgili hiçbir şey söyleyemezsek kalırız arkadaşlar. altı. Türkiye'nin sınır ötesi operasyonları. Bunlarla ilgili herhangi bir şey söyleyemezsek, bilgi veremezsek, yorum yapamazsak, düşüncemizi söyleyemezsek kalırız arkadaşlar. Ve Atatürk ilkeleri muhakkak arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Anayasa bilmemiz gerekiyor. Anayasa nedir dediğini açıklayabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bugün ona göre yaşıyoruz. Onun dediğini yapıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar bu tür bazı soruları, bazı genel soruları ya da Türkiye'nin gündemini, geçmişini oluşturan soruları cevabını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bilmesek bile en azından kendi görüşümüzü ya da düşüncemizi söylememiz gerekiyor bir şekilde. Aksi takdirde kalırız arkadaşlar. Ee, yedi sekiz tane soru söyledim. Ee, Bunların daha genişletilmiş halini diğer videomuzda arkadaşlar sorularıyla ve cevaplarıyla birlikte sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Ancak bu şekilde değil, ekranda yazılar e, mevcut bir şekilde paylaşacağız arkadaşlar. Bunu da yapmamızın sebebi e, çalışan arkadaşların e, dinlerken bizi aynı zamanda da okumaları arkadaşlar daha kalıcı olsun. Üç günde e, öğrenilecek bir şey bir günde öğrenilsin vesaire arkadaşlar. Bu yüzden takipte kalmayı unutmayın. Söylediğim soruları ve buna benzer soruları arkadaşlar kulak ardı etmeyin. Yani bilemezsek ya da bir şey söyleyemezsek soru geldiğinde yüzde doksan dokuz kalırız arkadaşlar. Bir ikinci söyleyeceğim bir şey var arkadaşlar. Sözlü mülakatta torpille ilgili şeylerden bahsediliyor arkadaşlar. Ee, duyuyorum, kulak asıyorum. Ee, hani bununla ilgili duyumlar alıyorum. Arkadaşlar şimdi e, hepimiz insanız. E, böyle bir şeye hiçbir e, hiçbirimiz göz yummamalıyız. Hiçbirimiz de hiç kimseden böyle bir şey istememeliyiz. Çünkü benim hakkımdır. Bütün şartları sağlarım. Ama sadece ben değilim. Biz Türkiye'yiz. Başkası da, sen de, sen de, sen de arkadaşım, sen de, bayan, erkek fark etmez. Sen de, sen de, sen de, sen de, sen de, sen de. Hepimiz şartları sağlıyoruz. Muhakkak birileri girecek. Muhakkak da birileri kalacak. Yani o gün mülakatta, o gün sporda, o gün ön sağlıkta muhakkak ve muhakkak birileri elenecek. Ve en önemli şey de arkadaşlar, şunu tekrar hatırlatmış olayım arkadaşlar.
Yine ön sağlıkla ilgili arkadaşlar bunu söylemeyi unutmuşum. Özellikle bunu söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşımız sormuş ki ben işte şuramda ameliyatım var, buramda dikiş izim var, şuramda jilet kesiği var, e, işte kafamda dikiş izleri var, işte saçım uzun gidersem görmezler, e, hani geçerim falan filan gibi sorular var arkadaşlar. Bunu yazan arkadaşımız dinlerse beni cevabını da almış olsun. Arkadaşlar e, örnek veriyorum, benim kafamda yara var, dikiş var ya da herhangi bir iz var. Polis olmama engel olacak bir şey var. Saçlarım uzun ve ön sağlıkta görmediler, fark etmediler. Ben bir şekilde geçtim ya da gerekli kağıdı doldururken söylemedim şuramda şu var diye. Arkadaşlar genel sağlık raporu alacaksınız. Akademiye gittiğinde size check-up e, dediğimiz halk arasında check-up olarak bilinen o sağlık taraması yapılacak. Bütün bunlar yapılırken bir şekilde bir yerde bunu görecekler. Her türlü fark edecekler arkadaşlar. Ve bugünden o güne kadar, o günlere kadar verdiğiniz emek, yaptığınız masraf cebinize kar mı, size zarar mı? Bu yüzden arkadaşlar en başından emin adımlarla gidin. Hakkımızda hayırlısı olsun. Olursa olur, olmazsa olmaz. Bu yüzden benim buramda bu var, oramda o var, vesairem var, falanım var, fistanım var diyerek arkadaşlar yalan beyanda ya da gizli beyanda bulunmayın arkadaşlar. Bu genel sağlık taramasında ya da akademide e, sağlık kontrollerinde meydana çıkar, ortaya çıkar. O adımdan sonra geri dönmekte hiç kimsenin hoşuna gitmez ve emeğiniz de maddi olarak masrafınız da size zarar olur, sizi yıkar arkadaşlar. Benden tavsiye. O şekilde yapmayın. Ee, ne neyse o şekilde yavaş ve emin adımlarla ilerleyin arkadaşlar. İlerleyem, ilerleyelim arkadaşlar. Bu yüzden hiç kimse birbirinin üzülmesini istemez. Ben de bir arkadaşınız olarak size tavsiye arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan kanalıma abone olmayı ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için emek veriyoruz. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kendimle birlikte sizlere de bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Hepimize başarılar diliyorum o halde.